Evet arkadaşlar. Güzel bir havada yine çıktık dışarıya. Bakalım bugün nerelere gideceğiz? Japonya'dayız. Japonya Nagoya'dayız. Evet, keşfetmeye devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
So let's go to the bank first.
Okay.
It's us. Thank you. Why Uniqlo? No?
Evet arkadaşlar, şimdi no, I don't see Uniqlo.
Where's there's Uniqlo?
Şimdi alışveriş merkezine geldik. Otele yakın mesafede yürüyerek geldik. Bakalım biraz para exchange arıyoruz.
There's in the bank.
Fakat burada exchange ofisleri yok. Japonya'da, bilginiz olsun, yalnızca bankalarda exchange
It's ATM.
yapılıyor.
ATM?
Ha. Bakalım içeride neler varmış. O bayağı büyükmüş burası. Dışarıdan öyle büyük gözükmüyordu. Şimdi bazılarınız böyle gezerken izlediğiniz, ben gezerken izlediğiniz videolardan sıkılıyorsunuz ama aslında benim görmediğim bir şeyi siz görüp ekstra bir bilgi kazanabilirsiniz. Mesela bir arkadaşım ben normal böyle yürürken bir ürün görmüş, onu ithal etti ve çok da güzel para kazanıyor şu an. Ben hiç fark etmemiştim. O gelmiş benden sonra. Ya benden sonra gelmiş, o ürünü almış. Satışına başladı. Yani şimdi ben mesela size şöyle gösteriyorum. Belki herhangi bir eşya, bir ürün, yeni bir ürün, Türkiye'de olmayan bir ürün görebilirsiniz. Ya.
This, this.
Okay. Oy. Minik.
Oh,
No. Oh, very nice. Yeah.
this one, 600 yeah.
Yeah.
Oh, we buy here.
Ya. Alışveriş merkezi ama fiyatlar gerçekten dün gezdiğimiz yerlere göre ideal. Şöyle bakıyoruz.
Better. Bento.
Ya, cheaper, yes.
Cheaper.
Ya.
This one.
Dün şimdi bilmediğimiz için.
I need to put money in my debit card. Better. This one.
Ya.
Please.
Very nice.
Japanese.
O kadar yakınımızda bir yer. Dün mesela bilseydik burayı, burada yemek yerdik. Dün farklı yerlerde yedik. Daha pahalıydı buraya göre. Bunlar neymiş mesela? O. Şeyi çok güzel burada. Mesela bir ürün. Mesela şu kutunun içinde ne var diye merak ediyorsun. Hemen üstünde sana içindekini gösteriyor. Gidip de şunu almıyorsun tabii. Bu kutuyu alıyorsun. İçinden bu şekilde çıkıyor.
Where's that?
One egg here. Evet. Up. Mesela şu kutunun içinden de rum böyle çıkıyor. Bira bunlar.
No one up. Just here.
Bu şekilde arkadaşlar AVM. Yani şimdi bir banka arıyoruz da paramız bitti.
There.
Ya. Evet, çiçekçi.
I'll transfer money.
Burada çiçekler, canlı çiçekler yapay çiçek gibi o kadar güzel ki.
Go to the bank.
Mesela şu canlı çiçek. Hepsi canlı çiçek bunların.
Oh, no.
Yapay çiçek yok. Fakat hepsi yapay çiçek gibi duruyor yani. İnanamıyor insan. Gerçek mi değil mi diye bakma ihtiyacı duyuyorsun. Çok güzel çiçekleri.
No internet. Why?
Aa.
He's transferring money.
Japonya'da internet, free internet çok zor. İmkansız gibi bir şey. Ücretsiz internet bulmak. Güney Kore'de öyle değildi. Güney Kore'de dışarıda dolaşırken bile, yürürken bile full internetiniz vardı. Güney Kore farklı. Burası biraz internet bakımından zor. Aş, SoftBank, wireless, free, SoftBank.
Yeah. Three coins here. This is three coins.
Yeah.
Oh, we should have come here first.
Yeah, not. Evet, mesela free bir tane internet var sözde ama bağlanmıyor. Hem de bankada.
We don't have free money.
No. Ne güzel saçları.
You can buy anything.
Heh, aç aç. New.
Yeah, but nothing, no internet.
No. Ha.
This one. Maybe internet here.
Ha, yeah.
Maybe.
Mesela bakın böyle SoftBank bulduk ama hiç bankaya benzemiyor burası. It's not bank. <laughs>
Yeah, it's not bank. It's
İsmi SoftBank ama telefon satıyor. Neymiş? Google Pixel 256 GB 256 GB 126.000 yen. Google Pixel Android değil mi acaba bunlar? Android'e benziyor. Bu da 99.000 yen. Google Pixel 8 Pro. Ben ilk defa görüyorum bunları. Google 170 206.000 yen. Değişik Google'un telefonları. Evet, şimdi de böyle bir mağazadayız. Aklınıza gelen her şey var.
Top brush.
Ne?
I want this.
Brush?
Not much better than mine.
Yeah, what is this? Ah, sponge.
This one's good for inside bottle.
Yeah.
This one,
A lot of you have.
300.
A lot of.
Because the others not good.
Böyle her yerde şey var. Yine bottle. This. O terlikler çok güzel ya. How much? Alacağım ben bundan. Very nice. 42, 43, 44. Mesela burada da yemek yapıyorsunuz kendiniz. Yarışma falan yok herhalde burada. Öyle kendin deniyorsun. Bakın herkes yemek pişiriyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yarışma halindeler mi bilmiyorum ama Japonya'da neydi o Acun'un programının ismi? Yemekte neydi ya? Ay, aklıma gelmedi şimdi ismi. Onun gibi herhalde. Evet, şimdi dışarıya çıktık. Halen banka bulamadık. Bir yandan dolaşıyoruz.
Not true.
İlk önce gerçek zannettim.
It's mannequin. I thought it's true.
Aa, gerçek zannettim. Baktım hareket yapıyor. Selam verdim ilk önce. Sonradan fark ettim sahte olduğunu. Very nice. Bunlar gerçek.
Yeah, foreign currency.
Sorry.
No, no more, no, none here. But bank, Japan.
Böyle el ısıtma, böyle şarjlı. Üşüdüğün zaman elini ısıtıyorsun. Açıyorsun bunu. Sıcaklık veriyor. Biraz ağır. Şöyle bir şey. Bir de böyleleri de var. El ısıtmak için. Elini üşüdüğü zaman bu da öyle. Aynı şekilde. USB'den şarj. Elini ısıtıyorsun. This. Same. Buradakiler hep ısıtma üzerine. Mesela şu ayak ısıtma. Böyle içine giriyorsun komple. Böyle bir ısınma. Very nice. This.
Picture already here. Maybe later in Sakaya. Picture there.
Evet arkadaşlar. What is name this?
Atsuta Shrine.
Atsuta Shrine'a geldik. Şimdi bir yandan fotoğraf çekip bir yandan size buraları göstermeye çalışacağım.